Tekrar merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda gelişim ilkelerini konuşuyorduk. Şimdi onlara devam ediyoruz. Hızlıca geçiş yapalım. Şimdi yeni grubumuz belli yönelimler ya da belli eğilimler vardır ilkesi. Gelişimde belli eğilimler var. Bunlar arkadaşlar 3 tane alt başlık halinde işleyeceğiz. Genellikle fiziksel ve motor gelişim alanına bağlı örneklerle karşımıza çıkıyorlar. Oralarda tanımlandıklarını ifade edebilirim en azından. Mesela ilki baştan ayağa olma durumu. Bu neyle alakalı? Hemen şöyle birazcık geriye gidelim, doğum öncesine gidelim. Bizim anne karnındaki gelişimimiz şu şekilde oluyor. Önce başımız oluşuyor, sonra gövdemiz, arkasından kollarımız, bacaklarımız, en son parmaklarımız. Dolayısıyla biz dünyaya geldiğimizde başımız bedenimizin diğer uzuvlarına göre daha iri oluyor. Fiziksel gelişimde konuşacağız zaten ama şimdi küçük hemen ara bir bilgi vereyim. Bir yetişkindeki baş beden oranı 1/8 iken yeni doğan bebekte baş beden oranı 1/4 oluyor. Koca kafalı olarak <laughs> doğuyoruz, kısaca onu söylemek istiyorum. Bunun nedeni de işte anne karnındaki gelişimimizdir. Bu da baştan ayağa ilkesiyle alakalı. ÖSYM geçmiş yıllarda bir kere sordu. Çok da basit bir soruydu aslında. Sonra bir daha karşılaşmadık ama ben size başka örnekler vereceğim zaten. Fatma isimli bir kadının bir bebeği oluyor. İşte bakıyor bebeğine, başı büyük bayağı diğer uzuvlarına göre, endişeleniyor, doktora gidiyor. Doktor da ona diyor ki endişe etmenize gerek yok. Bebeklerin anne karnında önce başı oluşur. Bu nedenle yeni doğan bebeklerin başı biraz iridir diyor diğer organlarına, pardon uzuvlarına göre. Doktorun vurguladığı gelişim ilkesi nedir diye sorulmuştu. Eski tarihli bir soru arkadaşlar. Ve biz baştan ayağı tercih etmiştik o zaman. Dolayısıyla hani basit, sorulursa sizi hiçbir şekilde yormayacak bir ilkedir. Peki başka nasıl örnek verebiliriz? Şöyle anlatayım. Bir insanı böyle, bebeği daha doğrusu yere bıraktığınız zaman yüzüstü önce başını kaldırır. Sonra arkadaşlar elleriyle yerden destek alarak göğsünün üzerinde durur, omuzlarını kaldırır. Ondan sonra göbeğinin üzerinde durmaya başlar. Sonra işte sürünmeler, yuvarlanmalar, oturma, desteksiz ayakta durma, destekli işte yürüme, desteksiz yürüme şeklinde bir sıralamayla karşımıza çıkıyor yürüme serüvenimiz. Bu arada bu örneği de mesela bir gelişim sıralıdır, yordanabilir bir sıra izler örneği olarak da düşünebilirsiniz. Yani bebeğin önce başını kaldırması, sonra göğsün üstünde durması, sonra sürünmesi, yuvarlanması, oturması, yürümesi, koşması aslında motor gelişiminde bir sırasını gösteriyor. Yeri gelmişken söylemek istedim. Şimdi burada baştan ayağıyla bağlantı ne? Bebek önce başını kontrol etmeye başlıyor. Zaten yeni doğan bir bebeği eğer kucağınıza aldıysanız ya da almaya çalıştıysanız annesi hemen sizi uyarır, değil mi? Ne der? Elini başının arkasına koy. Başını geriye atıyor diyor. Aslında bebek başını geriye atmıyor. <laughs> Başı biraz ağır olduğu için canı taşıyamıyor. Kafa böyle sağa sola geriye doğru düşüyor. Oradan desteklemek tabii ki oldukça önemli. Buna biz baştan ayağa eğilim diyoruz.
Ne yazalım? Bebek önce başını kontrol eder. Pardon. Anne karnında önce baş oluşur. Buna dikkat edelim. Gelelim içten dışa olma eğilimine. Arkadaşlar bu eğilim de yine bizim anne karnındaki gelişimimizle ilgili. Nasıl oluyor? Önce iç organlarımız gelişmeye başlıyor. Sonra sistemlerimiz, ardından dış organlarımız, en sonunda da saç, deri ve tırnakla karşılaşıyoruz. Bakın nasıl sıralama? Önce iç organlar, sistemler, dış organlar, saç, deri, tırnak şeklinde gidiyor. İşte ilk oluşan iç organımız, dış organımız falan, onları burada anlatmıyorum. Fiziksel gelişim alanında bahsederim arkadaşlar size. Ama gelişimin içten dışa doğru olması, içeriden dışarıya doğru olması bu ilkeyle açıklanıyor. Henüz sorulmadı. Gelirse de sizi zorlamayacağını düşündüğüm bir ilkedir içten dışa gelişim. Bana sorarsanız bu üçlü içerisinde potansiyel soru olasılığı en yüksek olan genelden özele olma durumudur. Çünkü orada çok fazla soru türetebiliyoruz arkadaşlar. Onu da şöyle anlatayım. Şimdi biz yine anne karnındayken kas gruplarımız gelişmeye başlıyor. Büyük kaslarımız ve küçük kaslarımız var. Anne karnındayken büyük kaslarımız gelişmeye başlıyor. Yeni doğan bir bebek büyük kaslarını kontrol etmede çok iyi olmasa da bebeklik dönemi içerisinde büyük kas gelişimi oldukça iyi gidiyor. Küçük kaslar dediğimiz kaslar ise 2 yaşın sonuna doğru olgunlaşmaya başlıyor. Bu kaslarımızın gelişimiyle birlikte biz bir takım beceriler elde etmeye başlıyoruz. Bizim büyük kaslarımız kaba motor becerileri yapmamıza imkan sağlıyor. Yani önce büyük kaslarımızın olgunlaşması, ardından küçük kaslarımızın olgunlaşması genelden özele ilkesiyle açıklanıyor. Bakın önce büyük kaslar, ardından küçük kaslar. Büyük kaslar sayesinde ne yapabiliyormuşuz? Kaba motor becerileri. Küçük kaslar sayesinde de ince motor becerileri gerçekleştiriyoruz. Biraz örnek verelim. Hem nasıl gelebilir ilke onu konuşmuş oluruz. Mesela 1 yaşındaki bir bebeğin eline kalem verdiğinizde kalemi böyle mi tutuyor, böyle mi tutuyor? Cevap açık tabii ki böyle tutuyor. Bu bir kaba motor gösterge, bu ince motor bir gösterge. Yine mesela 1 yaşındaki bir bebeğe arkasından ismiyle seslendiğinizde nasıl dönüyor? Sadece başını mı çeviriyor? Nasıl dönüyor? Tüm vücuduyla dönüyor değil mi? Çünkü daha şuradaki kaslar gelişmiş değil. Bütün vücuduyla dönüyor size. Ya da yine 1-1,5 yaşındaki bir çocuğun eline top verdiğiniz zaman ne yapıyor? Topu kucaklıyor. Bütün vücuduyla topu tutuyor.
Bir süre sonra kollarıyla, elleriyle, parmaklarıyla tutmaya başlayacak. Orada zaten ince motora doğru bir geçiş başlıyor arkadaşlar. Ya da 2 yaşında bir bebeğin önüne dümdüz bir çizgi çizip hadi buradan yürü sapmadan deseniz bunu gerçekleştiremez. Ama aynı şeyi 5 yaşındaki bir çocuktan istediğinizde kolaylıkla gerçekleştirebiliyor. O yüzden arkadaşlar kaba motor beceriler daha önce kazanılır, ince motor beceriler arkasından gelir durumu bizi genelden özele ilkesine götürür. Tek tek kaba motor, ince motor beceri ezberlemenize hiç gerek yok. Çok basit bir yolu var, ben şimdi size anlatacağım. Vücudumuzun tamamıyla ya da tamamına yakınıyla yaptığımız becerilere kaba motor beceri diyoruz. İşte yürüme, koşma, zıplama, atlama, tırmanma, topu tutma, topu atma, mesela yuvarlanma, bunlar kaba motor beceri. Vücudumuzun özel bir kas grubuyla yaptığımız becerilerine de ince motor beceri diyoruz. Genellikle bizim sorularda karşımıza parmak kasları çıkıyor. İşte kalemi dik düzgün tutma, makas kullanma, çatal bıçak kullanma, kaşığı dökmeden ağzına götürebilme, makasla bir şey kesebilme, ayakkabı bağlama, ipe boncuk dizme gibi birçok şeyle karşılaşabilirsiniz soruların içerisinde. Ama dediğim gibi ezberlemeye çalışırsanız sizi zorlayacaktır. O yüzden sadece mantığını bilmek bizi kurtarır diye düşünüyorum. Vücudumuzun özel bir kas bölgesiyle yaptıklarımız ince motor beceri. Mesela şöyle bir örnek konuşalım. Diyelim ki yine iki tane çocuğunuz var. Bunlardan bir tanesi 2 yaşında, bir tanesi de 11 yaşında. Oyuncakçıya girdiniz, dediniz ki bir tane oyuncak seçin ve gelin dediniz. 2 yaşındaki bebek nasıl bir oyuncakla gelir? 11 yaşındaki çocuğunuz nasıl bir oyuncakla gelir? Şöyle bir iki saniye düşünün arkadaşlar. Evet, 2 yaşındaki bebeğiniz arkadaşlar muhtemelen bir tane ışıklı, renkli, sesli böyle kucaklayıp getirebileceği bir şey tercih edebilir. Ya da bir peluş ayı falan köpek bir şey toplayıp tek ve büyük bir parça oyuncakla gelir. 11 yaşındaki çocuğunuz ise muhtemelen bir kutu oyunuyla, oyuncağıyla gelecek. Belki işte sökülüp takılabilecek türden yapı inşa oyuncakları dediğimiz bu tarz bir oyuncakla yanınıza gelebilir. Bu bir tesadüf mü? Kesinlikle değil. Neden 2 yaşındaki çocuğunuz tek, büyük kucaklayabileceği bir şey seçti? Çünkü ince motor becerileri henüz gelişmediği için diğer oyuncaklar onun ilgisini çekmiyor. Ama 11 yaşındaki çocuk için bu beceriler zaten çoktan kazanılır. Ne zaman başlıyor ince motor beceriler? 2 yaşın sonuna doğru, bebekliğin sonuna doğru yavaş yavaş sınırlı da olsa ince motor beceri görmeye başlıyoruz. Ama 3 yaşından sonra kritik dönemine giriliyor arkadaşlar. Ondan sonra müthiş bir hızlanma başlayacak. Onu ilerleyen derslerimizde konuşuruz dönemlerin içerisinde. Evet, burada hemen size bir mesajım var. Biraz önce bahsettiğim. Kaba ve ince motor becerileri ezberlemeyin demişim. Bakın vücudun tamamı ya da tamamına yakını kullanarak yapılıyorsa kaba motor.
Özel ya da birkaç kas grubuyla yapılıyorsa ince motor demişiz. Şimdi burada şöyle bir şey var. Hemen o konuda da sizi bilgilendireyim. Bunlarla ilgili bir soru geldiği zaman tabii ki seçeneklerde önce ait olduğu ilkeyi arayalım. Mesela genelden özele ile ilgili bir örnek var. Tabii ki onu arayalım. Ama yoksa seçeneklerin içerisinde ne yapalım? Gelişimde belli eğilimler, yönelimler vardır dediğimiz büyük başlığa gitmeniz gerekiyor. Bunu mesela bizler de soru yazarken yapıyoruz. ÖSYM'nin sorularında da görüyoruz. Eğer özel olan o ait olan grubun ismi yoksa o zaman büyük gruba, kümenin ismine çıkmalısınız. Yine bahsettiğimiz o kapsayıcılık ilişkisinden dolayı. Evet, gelişimin hızı her dönemde aynı değildir. Bir de gelişim nöbetleşedir. Özellikle ikisini tek slayta koydum çünkü bu da bazen karışabiliyor. Aralarındaki farkı konuşalım. Şimdi ne oldu?
Kenara bastınız hocam.
Pardon. Özür dilerim. <laughs> Teşekkürler Sinan. <laughs> Şöyle anlatayım. Gelişimin hızı aynı değildir derken herhangi bir gelişim alanının farklı dönemlerindeki hızlarından bahsediyoruz. Mesela büyüme ile ilgili konuşalım. İşte doğum öncesinde bebeklikte çok hızlıyken büyüme son çocukluğun başlangıcında inanılmaz yavaşlıyor. Bakın büyümeyi dönemler üzerinden değerlendirmiş oluyoruz. Ya da cinsel gelişim mesela. 3-6 yaşta müthiş hızlıyken hemen bir sonraki dönem olan 6-12 yaşta yavaşlıyor. Yine ergenlikle birlikte tekrar hızlandığını söyleyebiliriz. Bir gelişim alanının yaşlara göre, dönemlere göre hızının değişmesinden bahsediyor bu ilkemiz. Mesela söylediğimiz örnekleri yazalım. Büyüme ya da fiziksel gelişim deriz arkadaşlar. Büyüme doğum öncesinde ve bebeklikte hızlı, ancak okul döneminin başında yavaştır. Cinsel gelişim okul öncesinde hızlı, okul döneminde yavaştır. Allah Allah. Evet, hallettik. Şimdi nöbetleşelikle neden karışıyor? Çünkü hep böyle bir gelişim alanı hızlanma yavaşlama meselesi olduğu için. Bu arada nöbetleşeliğin bütünlükle de karıştığı durumlar olabiliyor. Şunları bir netleştirmeye çalışalım. Şimdi gelişim nöbetleşedir. Gelişim alanları ile ilgili.
Gelişim bütündür de hatırlarsanız gelişim alanları ile ilgiliydi. Fakat gelişim bütündür ilkesinde gelişim alanları arasındaki niteliksel ilişkiyi konuştuk. Yani kaliteyi konuştuk. Birinde yaşanan olumlu bir değişim diğerlerini de olumlu etkiliyordu. Ya da birinde yaşanan olumsuzluk diğerlerine de aynı şekilde sirayet edebiliyordu. Yani niteliği konuştuk. Nöbetleşelikte ise arkadaşlar gelişim alanları arasındaki hız ilişkisi vardır. Yani niceliksel ilişkiyi konuşuyoruz. Örneğin okul döneminin başlangıcında büyüme yavaş ama bilişsel gelişim hızlı. Okul döneminin sonunda yani 11-12 yaşta büyüme hızlanıyor, bilişsel gelişim yavaşlıyor. Ergenliğin başında büyüme çok hızlı, bilişsel gelişim yavaşlıyor. Ergenliğin sonunda bilişsel gelişim hızlı, büyüme yavaşlıyor gibi. Ne yaptık bakın? Tek bir dönemin içerisinde gelişim alanlarının hızlanma ve yavaşlama meselesini konuşmuş oluyoruz. Bu ilkeden farkı ne? Her dönemde aynı değildir. Orada ne yaptık? Tek bir alanı insan gelişimindeki hızlanma yavaşlanma süreçlerinden bahsettik. Burada ise bir tane dönemin içerisinde hangi gelişim alanı hızlanıyor, hangisi yavaşlıyor onu söyledik. Ben nöbetleşeliği hep bayrak yarışı diye düşünürüm. Ne demek istiyorum bayrak yarışı derken? Evet. Mesela şöyle düşünün. Gelişim sürekliydi ya ve gelişim alanlarında hepsi tabii ilerlemeye çalışıyor ama hepsi aynı anda aynı hızla ilerleyemiyorlar. Bir gelişim alanı önde bayrağı tutuyor, hızlı bir şekilde gidiyor. Diğer gelişim alanları biraz geride kalıyorlar. Duruyorlar mı? Asla. Gelişimde durma, duraksama yok demiştik. Onlar geriden geliyorlar. Öndeki bayrağı taşıyan daha hızlı gidiyor. Sonra öndeki biraz yorulunca bayrağı arkadaki birine teslim ediyor. O gidiyor arkadaşlar, öne geçiyor. Bizimki arka plana geliyor. Yani gelişim sürekli devam ederken her gelişim döneminde bazı gelişim alanları hızlanıp bazıları yavaşlamış oluyor. Burada dikkat ederseniz alanlar arasında hiçbir kıyaslama yok. Tek bir alan konuşuyorduk. Burada ise alanlar arasında kıyaslama var arkadaşlar. Ama bu kıyas niceliksel. Ona da lütfen dikkat edelim. Bütünlükle karışmasın. Evet. Bakalım. Gelişim ilkelerini tamamlamış olduk. Şöyle bir toparlayayım hızlıca ne yaptık size bir onlardan bahsedeyim. Anahtar kelimelerini vereyim isterseniz. Şimdi gelişim dönemi ve gelişim alanını netleştirirsek burada rahat ederiz demiştik. Gelişim dönemi yaş aralıklarını, gelişim alanları da fiziksel, dil, motor gelişim, kişilik gelişimi gibi alanları ifade ediyordu. Gelişim sıralı ve aşamalıdır ya da yordanabilirdir ilkesinde, yordanabilir bir sıra izler ilkesinde gelişim dönemleri arasındaki bağlantıyı konuştuk. Bebekliğimizin atıyorum yetişkinliğimizi nasıl etkileyeceğinden bahsettik. Gelişim bütündür ilkesinde gelişim alanları arasındaki olumlu olumsuz etkiyi konuştuk. Mutlaka sorunun içerisinde en az 2 tane gelişim alanı görmemiz lazım demiştik.
Gelişimde bireysel farklılıklarda bir kıyaslama söz konusu oluyor ama bu kıyasın aynı gelişim döneminde olan çocuklar arasında yapılmasının çok önemli olduğunu söylemiştim. Orada lütfen yaşa dikkat edelim. Gelişim kritik dönemler içerir ifadesinde mutlaka belli bir dönemde kazanılması gereken bir gelişim görevi ve çevrenin buradaki rolünün sorunun içerisinde aranması gerektiğini söylemiştim. Gelişim kalıtım çevrenin etkileşimindedir ilkesinde ise bütünlüğe dikkat edelim. Burada kalıtımla çevre birbirini etkiliyor ama mutlaka sorunun bir yerinde kişinin doğuştan getirdiği bir özellikten bahsedilmesi lazım demiştik. Gelişimde belli yönelimler vardır ilkesinde baştan ayağa, içten dışa ve genelden özele olma ilkesi için söylüyorum. Fiziksel ve motor gelişim alanı üzerinden örnekler geliyordu. Gelişimin hızı aynı değildir ve nöbetleşelidir de mutlaka şunlara dikkat edelim. Tekrar hatırlatacağım. Burada tek gelişim alanı varken çok karışıyorlar. O yüzden tekrar üstünden geçmek istedim. Burada arkadaşlar birden çok alan var. Bu da ikisi arasındaki farkı bize gösteriyor. Evet, gelişim ilkelerini bu şekilde tamamladık. Mutlaka zaten ünitenin sonunda ben size yine soru çözeceğim arkadaşlar. Ama sizler de bence çok vakit kaybetmeden sıcağı sıcağına elinizdeki kaynaklardan gelişim ilkeleriyle ilgili soru çözün. Hatta size şunu söyleyeyim. Bana sorarsanız ilk öğrenirken doğru yerleşmesi adına önünüze notlarınızı açın, soruları notlara bakarak çözün. Ondan sonra bakarsınız ki işler tıkırında gidiyor, artık okuduğunuzda bulmaya başladınız. O zaman notları kapatıp ondan sonra kendi başınıza çözmeye başlarsanız iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü bu konu başlangıçta bir kere yanlış sayısı çok çıkarsa vazgeçmeye neden olabiliyor. Böyle bir şey olmasını hiç istemem. Çünkü dediğim gibi bütün dersimizi ilgilendiren oldukça önemli bir başlıktı. Bir sonraki videoda görüşeceğiz arkadaşlar. Gelişim görevleri modeli, Heavy Girls'ün modeline geçiş yapacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.